Şovudur. Yandaşlık dünyasında her şey bir gösteridir. Bu yüzden sonuna parantez içinde şey de koyabiliriz. Gösteri, gösteriş. Her şey bir gösteri, her şey bir gösteriş. Bak nelere dikkat ederler biliyor musun? Fotoğrafta nasıl çıktığına. Fotoğrafta karşısında ezik mi çıktım, muktedir mi çıktım? Gerçeklik önemli değildir ama onun için. Çünkü gerçekte güçsüz olduğunu zaten biliyor. Zaten güçsüz olduğu için bütün bu meseleler. Geriye kalan her şey de diğerlerini zorlayacak. Ve güçsüz olan herkes kendi güçsüzlüğünü örtmek için gösteriye girecek. Bak şimdi Nazilerin düşün en gösterili olan tarihteki kitlelerden bir tanesi. Biliyorsun özel kıyafetleri var. Çoğunu Hitler çiziyor. Biliyorsun zaten güzel sanatlara başvuruyor. Aslında yetenekli bir ressam, alınamadığı için tarih onu başka bir yere savuruyor. Svastika yani o Nazi gamalı haçı çok eski bir imge.
Tabii.
Fakat onu kırmızı bir zemin üzerine beyaz bir dairenin içerisine siyah bir figür olarak koyan yine Hitler'in kendisi. Albert Speer'le beraber mimarı büyük anıtsal mimariler inşa ediyorlar. Şimdi Berlin bombalandığı için, Almanya'nın her yeri bombalandığı için o yapılar günümüzde yok. Ama acayip şaşalı yapılar yapıyorlar. Askerlerin yürüyüşü her zaman aşırı ritmik. Ve arabaya binişler, toplantılar, her şey bir büyük şenlik havasında. Ama bu şenlikte bir gürbüzlük ve bir korkutuculuk da var. Burası bizden olmayanlara karşı bir gösteriş olduğu kadar bizden olanlara da bir gösteriş. Buradan çıkmazsanız bu gösterinin parçasısınız. Buradan çıktığınız anda bu gösterişin ezeceği çizmelerin altında ezeceği kitleye dahilsiniz. Bak bir daha söylüyorum. Rıza üretirken böylesi yapılarda rıza bir miktar gösterinin korkunçluğuyla yapılır. Bak şimdi şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlıklarda nasıldır mesele? İyi bir gelecek planlama. Yani şöyle diyelim. Birlikte güçlerimizi birleştirirsek şöyle olur, böyle olur veya bizim bu dostluğumuz ne güzel, ölene kadar sürsün. Gelecek pozitiftir. Bak güçsüzlerin birleşmesinde gelecek hep negatiftir biliyor musun? Şöyle denir. Bizi korkunç günler bekliyor. Eğer birbirimize tutunursak o zaman bütün hepsinin üstesinden gelebiliriz. Bizim dört bir tarafımız düşman. Güçsüz böyle düşündüğü için çünkü. Güçsüzsün ya, herkes sana zarar verebiliyor, öyle düşünüyor. Ve bu kafasına o kadar yerleşiyor ki güçlenmek için bir araya geldiklerinde bile herkes güçsüz olduğundan onu motive edecek şey birlikte şimdi nasıl dağları tepeleri aşacağız değil. Önümüzde ne ejderhalar var. Anca böyle korunup onu yenebileceğiz. Bak diğer taraf arkadaşlık öyle düşünmez. Der ki çok güzel bir yol arkadaşlığı olacak. Her şey toz pembe olacak. Gelecek cennet. Ötekinde gelecek bir cehennem ve ona direnmek için işte bu gösterinin arkasında güçsüzler birleşecek. O yüzden bana kalırsa yandaşlık güçsüzlerin bir arada olduğu topluluklara özgü bir iletişim biçimi ve maalesef tabii güçsüz kendini hissedenler daha fazla sayıda olduğu için daha yaygın bir biçim. Arkadaşlık daha kendini güçlü hissedenler arasında kurulan bir ilişki. Şimdi şöyle bir soru gelebilir tabii. E kardeşim, toplumun itilmiş sınıfları da kendi arasında çok güzel arkadaşlıklar yapıyor, çok güzel dayanışmalar yapıyor. Evet, çünkü güç bir hissiyattır. Yani toplumun en itilmiş kesiminde de olup kendini güçsüz hissetmeyen çok fazla